Herkese tekrar merhabalar. Dördüncü sınıflar için kesirler problemlerine devam ediyoruz. altı sorumuz var. Hemen uzatmadan başlıyorum. beş bölü yedi kesrinin çeyreğe eşit olması için paydasına kaç eklenmelidir? Şimdi bir kesrin çeyrek olması için paydanın paydasının payının dört katına eşit olması gerekiyor. Yani alttaki sayı üstteki sayının dört katı olacak. Kısacası. Bu durumda nasıl yapmam gerekiyor? Şimdi bu bunun dört katı olması için ne yapacağım? beşin dört katını bulacağım. Bu da yirmi yapıyor. Yani benim paydamın yirmi olması gerekiyormuş. yediye kaç eklersem yirmi olur. Bakın bir toplama işlemi var. Bir bilinmeyen sayı var. Ne yapacağım bulmak için bunu? yirmiden yediyi çıkaracağım. Ve cevabım on üç olacak. Yani benim yediye on üç eklemem gerekiyormuş. Bakın doğru mu? O zaman yediye on üç eklersem paydam yirmi olacak. Acaba paydam payın dört katı mı? Şimdi bunu buluyorum. Nasıl bulacağım? Bir kesrin çeyreğini bulmak için dörde bölüyorduk arkadaşlar paydamızı. yirmiyi eğer dörde bölersem beş bulurum. Demek ki doğru yapmışız bu işlemi diyoruz. Hemen diğer soruma bakıyorum. A artı üç kesrinin çeyrek kesre eşit olması için A yerine hangi doğal sayı gelmelidir? Ne demiştik biz arkadaşlar? Paydamız payın dört katına eşit olacaktı. Yani ne demek istiyorum? Şimdi yirminin hangi sayının dört katı diyelim. Hangi sayının, üstteki sayıyı bilmiyorum. dört katı yirmiye eşittir. Bakın bir çarpma işlemi var. Çarpma işleminde bir verilmeyen bir sayı olursa çarpmanın tam tersi olan bölmeyi yaparak buluyorduk. yirmiyi dörde böleceğiz. yirmiyi dörde bölersek beş buluruz. Demek ki bu kutucuk beş. Kutucuk dediğim şurası oluyor aslında. A artı üç. Burası beş olmak zorunda. E peki e, üç ile kaçı toplarsam beş olur? Tabii ki de ikiyi toplarsam beş olur. Demek ki burada A ikiymiş diyoruz. Bir sonrakine bakıyorum. Hatta şöyle diyelim bunu geçmeden önce. Eğer burası iki ise yani üstü beş ise beş bölü yirmi az öncekinde de bulmuştuk. beş bölü yirmi çeyrek bir kesirdir. yirmiyi dörde bölerseniz beş bulursunuz. Demek ki çeyreğini bulmuş olduk. Şimdi üçüncü soruya bakalım. yedi bölü m artı on kesrinin çeyrek kesire eşit olması için m doğal sayısı kaç olmalıdır? Şimdi dediğimiz gibi paydamızın paya, paydamız payın dört katı olmak zorundaydı. O zaman şöyle yapacağız. <clears throat> Ee, yedi Çarpı dört eşittir kaç yapıyor arkadaşlar? yirmi sekiz yapıyor değil mi? Payımızın dört katı yirmi sekiz. Yani ben paydamı yirmi sekiz yapmaya çalışacağım. M artı on eşit olacak yirmi sekize. Şimdi bakın M yerine ne yazmam gerekiyor? on ile kaçı toplarsam yirmi sekiz olur. Ne yapacağım hemen? Bir toplama işlemi var. Bir bilinmeyen sayı var. Çıkar gitsin. Çıkararak buluyorduk. yirmi sekizden on çıkacak ve benim cevabım on sekiz olacak. Eğer M on sekiz olursa on sekiz ile onu topladığımda burası yirmi sekiz yapar. yedi bölü yirmi sekiz de çeyrek bir kesirdir. O yüzden cevabım on sekiz olacak. Diğer üç sorumuza bakalım hemen buradan. M artı beş kesrinin bir bileşik kesir olması için M yerine yazılabilecek en küçük doğal sayı kaçtır? Şimdi bakın, bileşik kesir olması için ne olması gerekiyordu? Üstündeki sayının alttaki sayıdan büyük ya da alttaki sayıya eşit olması gerekiyordu. Şimdi bileşik kesir olması için M yerine neler yazabiliriz? Bakalım. M artı beş ne demiştik? Ya eşit olacak dokuza ya da M artı beş büyük olacak dokuzdan diyoruz. Şimdi en küçük değeri verebilmem için e, dokuza eşitlemem gerekiyor. Çünkü dokuzdan büyük olacaksa daha da sayım büyüyor. Bu durumda ben M'yi dokuz ne ile beşi toplarsam dokuz yapabilirim. Tabii ki de beşi dört ile toplarsam dokuz oluyor. Hatta dokuzdan beş çıkararak da bunu bulabiliyoruz. Demek ki M dörtmüş. Bir sonraki sorum. on beş bölü n artı yedi kesrinin bileşik kesir olması için n yerine yazılabilecek en büyük doğal sayı kaçtır? Ne demiştik arkadaşlar? Bileşik kesirlerde üstteki sayı alttaki sayıdan büyük ya da alttaki sayıya eşit olmak zorundaydı. Bu durumda ben ne yapacağım? on beş eşit olacak n artı yedi ya da on beş büyük olacak n artı yediden diyerek bunu yazıyorum. Lütfen bunları yazın böyle karşılaştırma sorularında. <clears throat> Verebileceğim en büyük değeri vereceğim. Şimdi e, en büyük değeri ne verebilirim arkadaşlar n'ye? Şimdi on beş küçüktür diyorsa <laughs> bunun yerine yazabileceğim. Buna eşitlemem gerektir değil mi? on beş büyük oluyor çünkü bu sefer şunu seçersem. on beşe eşitleyeyim ben de o zaman. Şimdi yedi ile neyi toplarsam on beş olur. Bunu nasıl bulacağız? Hemen on beşten yediyi çıkararak bulabilirsiniz. Cevabım sekizmiş. Yani n sekiz olursa verebileceğim en büyük değeri vermiş olurum. Şunu seçseydim olmazdı arkadaşlar. Çünkü bakın on beş büyük olacak buradan olacaktı. En azından burada on beşe eşitlemiş olduk. Ne? sekiz değerini alabilir en büyük. Şimdi ve son sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz. M artı dört kes, e, M artı dört bölü on üç kesri bileşik kesirdir. O zaman hemen şunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. M artı dört ya büyük olacak on üçten ya da M artı dört eşit olacak on üçe. Ancak o zaman bileşik kesir oluyordu. M yerine en küçük hangi doğal sayı yazılabilir? Şimdi en küçük yazılabilecek sayıyı ne yapabiliriz arkadaşlar? Neyi seçerseniz en küçük olur. Üsttekini mi alttakini mi? Önce onu düşünelim. Şimdi M artı dört büyük olması gerekiyor on üçten dersek burayı daha büyük bir sayı seçmek zorunda kalırım. Ama ben en küçüğünü istiyorum. En azından M artı dört on üçe eşit olsun. En küçük onu seçebileyim, değil mi? Burasının on üç olması için M'ye ne verebilirim? Yani dört ile kaçı toplarsam on üç olur. Hemen toplama işleminde bir bilinmeyen olunca ne yapıyorduk? Çıkarma yaparak bunu bulabiliyorduk. on üçten dördü çıkarabiliriz. Burada dokuz kalıyor. Demek ki M dokuzmuş diyoruz. Bunlar biraz e, farklı soru tarzları. O yüzden lütfen yavaş yavaş anlayarak çözmeye çalışalım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.